Mehmet abi geliyor arkadaşlar. Tıngır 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 yine her sabah olduğu gibi her sabah bana yiyecek içecek getiriyor. Getirme diyorum getiriyor. Getirme diyorum getiriyor. O da eee Mehmet abinin şöyle bir huyu var. Sevdiği insana böyle çok şeyler yapmak istiyor. Birinci ailesi sonra ben. Gerçekten çok seviyor. Ben de kendisini çok seviyorum. Bir bakalım bana neler diyecek şimdi. Biraz eee, kızdıracağım kendisini. Kızdıracağım derken hani biraz muhabbet, sohbet olsun amaçlı. Fazla öyle Mehmet abiye dokunmadan. Yanlış anlaşılmasın hiçbir zaman. Göbeğine bakın kendinden önce geliyor. Pantolonun paçalarını da iki santim kısa yapmışız ama neyse hayırlısı olsun. En azından yere değmiyor, rahat ediyor. Karşıma. Si- Sinan da arkasında hiç Sinan da arkasında hiç haberi yok.
Ahmet. Şu doğumu şu suyu ben, bak, ben soracağım ha. Sen sor ben soracağım. Şu su şunu ya. Gel ya.
Ne oldu Mehmet abi?
He. Şu suyu ben soracağım ha.
Hoş geldin abi.
Mehmet abi Mehmet abi. Ya bu onun gitti kafası gitti. Ha.
Sen mi keseceksin?
Ha.
Niye sen cellat mısın?
He dur. Şöyle dur. Al şunu.
İçeride müşteri var, müşteri var. Gel böyle gel, böyle. böyle. Niye sen cellat mısın sen?
Git onun kafası gitti. Yeter ya.
Ne oldu ya?
Diyorum Mehmet abi Mehmet abi.
Ne var yani bunda Mehmet abi diyor seni sevemez mi?
Al.
Ne getirdin bana?
Orada poğaça.
Ben yemeyeceğim.
He? Yemeyeceğim mi?
Yiyeceğim, yiyeceğim. <laughs> otur hele otur biraz soluklanalım. Mehmet abi şöyle oturur musun?
Yol kafası gitti.
Ya otur ya sen ne kafası gitti ne oldu?
Git oğlum kafa.
Bana bak bana.
Şşş, lan kafanı git oğlum sana. İbnem çocuk.
Ne diyor yani Mehmet abi?
Mehmet abi dur kalk getireyim dur. Yol kafasını yüzeceğim dur.
Ya ne kafası cellat mısın sen ne ya sen?
Siktim çocuğuna bak.
Sen karıncanın, karıncanın kafasını kesemezsin.
Mehmet abi Mehmet abi. Mehmet abi sen bak bak Mehmet abi Mehmet abi.
Sen dayı mısın?
Evet he. Hiç kesemem ben. Var mı var mı?
Mehmet abi kesersin de.
Bir dakika bir dakika. Keser mi kesemez miyim?
Kesemezsin.
İyi biliyor musun?
İyi biliyorum.
İyi biliyorsun kesemem.
İyi, bi- Aha, iyi biliyorum.
İyi biliyorsun. Niye?
E sen kıyamazsın. Sen karıncayı bile incitmiyorsun.
Değil mi?
Sen çok merhametli bir adamsın.
Abi Mehmet abi Mehmet abi.
Aman niye abi?
Moralim bozuk. Öbür Kıbrıs'a gitti.
Abi gitti eşyalarını alıp gelecek bir şey yok bundan Mehmet abi.
He?
Abi o tripodu verir misin abi tripodu? Tripod.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ablacığım hoş geldiniz.
Sen çok bağırıyorsun ama ya.
Ciğerden yanalım biraz.
Sen niye çok bağırıyorsun?
Abla hoş geldin.
Bir, bir yanlış bir hareket mi yaptı abla size geçerken? Bir şey, yanlış bir hareket mi yaptı abla
Ne yaptın Ahmet İyiz?
Bu ne?
sana?
Bu ne?
Ya ablaya mı döveceksin yani?
Ne yaptı?
Ne bu?
Benim döveceksin.
Seni döveceğim.
Ses ol. Ses ol.
Abla laf attı mı? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey duydum ben.
Seni gideyim mi polise?
Anlamadım.
Polise gideyim mi?
Ses ol.
Yok abla yapmaz. Bir daha yapmaz abla. Bir daha yapmaz.
Polise gideyim mi?
Dolu geldin herhalde Mehmet abi bugün.
He?
Ne?
Bugün dolu geldin herhalde.
Ses ol.
Mehmet abi bugün abla Mehmet abi Mehmet abi idare et. Olur mu abla ya?
O ne? O ne? O ne?
Ahmet. Ahmet. Ses ol.
Mehmet abi. Abla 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 idare et.
Polise gideyim mi?
Bugün idare et abla ya. Abla.
Çağırayım mı polis? Polis çağırayım mı?
Bugün idare et. Bir şey yapmaz. Bir daha yapmaz abla. Bir daha yapmaz. Bir daha yapmaz abla. Sen Mehmet abi idare et. Mehmet abi çeker misin abi?
Ahmet.
Tutar mısın şöyle bir ben şunu yapayım.
Ahmet.
Abla Mehmet abi bugün idare et olur mu abla? Mehmet abi ne yaptın? Sen yine bir yanlış yapmışsın herhalde. Mehmet abi. Yine bir yanlış yaptın herhalde sen.
Sen böyle ettin. Niye ettin?
Mehmet abi. Yine bir yanlış mı yaptın? Ne yaptın anlamadım ben.
Tersi yüzüne vurma akıllı olur.
Me- abla?
Hı?
Bir yanlış mı yaptı yani? Ne yaptı? Bugün hareketlerinize dikkat ediniz.
Ses ol.
Lütfen hareketlerinize dikkat edin.
Bir şey soracağım. Bak. Niye sen sokakta niye bağırıyorsun?
Bağırmıyor abla öyle bir şey yok ya ne bağırması ya? Mehmet abi insanları seviyor. Sadece Mehmet abi insanlara selam veriyor. Doğru mu Mehmet abi?
Bağırılmaz sokakta.
Mehmet abi konuşsana ağzının payını versene. Ben mi benim ya? Konuş ya bir şeyler de ya.
Ben, ben, ben tanımıyorum.
Ne yapıyorsun de? Tamam da ne yapmaya çalışıyorsun de?
Ben tanımıyorum.
Ablanın elindeki biz Mehmet abi mi vuracaksın?
Ee?
Ne?
Bana mı vuracaksın?
Bana vur, sana vuracağım.
Öyle vur bakın bir nasıl olacak.
Sen bana mı vuracaksın?
He.
Vur bakın vurabilecek mi?
Bana mı vuracaksın?
He.
Mehmet abi sen dolu...
Güzel vurur ha.
Mehmet abi dolu mu geldin?
Osman ses ol, ses ol, ses ol, ses ol.
Sen orayla uğraşma, benimle uğraş.
Mehmet abi dolu musun bugün? So satır arıyor. Mehmet abi. Mehmet abi dolu mu geldin? Abla ne yapmaya çalışıyorsun?
Hani ne var elinde? Ne var elinde? Göster.
Abla ne yapmaya çalışıyorsun? Ben anlamadım. Lütfen. Abla yok öyle bir şey yok. Öyle bir öyle bir mevzu olamaz.
Suçlu olan adam terler.
Suçlu olan adam konuşur. Bu adam suçsuz olduğu için konuşmuyor. Muhatap olmak istemiyor sadece abla. Hepsi bu.
Tamam.
Ha. O mu
Ver abi.
Tamam.
toparlıyor ortalığı?
Tamam.
Ver abi.
Tamam.
He?
Mehmet abi ne, ne yapmaya çalışıyor? Ben anlamıyorum yani.
Ha ben tanımıyorum. Tanımıyorum.
Ben tanıyorum ama.
Sen tanıyor, tam tanım ben tanımıyorum Ahmet.
Müşterimiz he. Öyle mi?
Tanımıyorum. Ver bir çay iç ya.
Tamam. Hadi hakkını helal et.
Tamam.
Helal olsun kardeşim.
Ne oldu ya?
Adım çıktı.
Şş, Ahmet ses.
E gel bir yerimize geçecek. Gel yerimize geçecek gel. Bu bir şakaydı abla değil mi yani?
Satışlar versin.
Bu yaptığımız bir şakaydı.
Evet şakaydı şakaydı.
Tamam bir dakika dur dur dur. Bir dakika dur. Dur bir dakika dur.
Otur Mehmet abi. Mehmet abi şakal şakaymış.
Hakkınızı helal edin.
Şş, dur tanıyorum ben dur.
Ne yapıyorsun?
Şaka mı? Dur dur. Şaka mı?
Ver abi.
Mehmet abi ne yapmaya çalışıyor bakalım ben anlamadım. Ama ağzının payını veremedim Mehmet abi. Ne yapayım falan hayırdır falan diyemedi. Ancak bize dahil. Bize dahil. Ancak bana bağırır çağırırsın. Geldi kadın bağırdı çağırdı diyorum. Hiçbir şey yapamadı. Ancak ancak gücü, gücü bana yetiyor. Bu saf Ahmet'e yetiyor gücü.
Ayakkabıyı tersiyle aldı buna vuracak.
Bana mı vuracak?
Hepimize
Alamadın elinden ayakkabıyı. Ne yapıyorsun birader ha, hanımefendi diyemedin.
Lan bu köylü lan köylü.
Ha öyle deme.
Köylü.
Öyle deme. Köylü milletin efendisi.
Tamam tamam. He? Kar tamam.
Köylü milletin efendisi.
Ben tanımıyorum. Tanımıyorum ben.
Ben tanıyorum. Dört dörtlük bir kadın.
Ta- he, öyle mi? Ha, tamam.
Evet. Çok iyi bir kadın.
Tamam.
Allah işini rast getsin. Ama kalkıp kadına bir kelime edemedin.
He?
Bir kelime edemedin. O mu, kadın gelmeden 10 saniye önce diyordu ki ne? O şoförün dolmuşunun kellesini uçuracağım.
Kal Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Kadın geldi. Kadın geldi. Ya boş ver Mehmet'i. Kadın, kadın geldi bir sürü cihaz yaptı.
Mehmet.
Hepsini yedim Mehmet abi. İcap eder mi ya? Senin gibi bir adam bir de Mersin çocuğu olacaksın ya.
Lan bunlar korkak lan. Bari bunlar hepsi korkak lan.
Sen kendine bak önce. Kadın geldi bir ton cihaz yaptı.
Ben mi korkak?
O bab, kadın gelmeden 10 saniye önce diyordu ki şu dolmuşçunun kellesini keseceğim gözesinden ayıracağım diyordu.
Ne oldu? Ayakkabı kaldı bir şey yapamadım.
E kadın geldi ne yani?
Değil mi?
Ancak
Yapamadım değil mi?
Yapamadım.
Yapamadım peki tamam.
ancak gücün bize yeter Mehmet abi.
Tamam ya ama yapamadım değil mi?
Yani yok yok.
Kesemem. Kesemem değil mi?
Kesersin kesmeye de.
E.
Yani ancak gücün bana yeter senin.
Ancak saçını kesemedim.
Geldi kardeşim bir de Mersin çocuğu oluyor. Bir ton cihaz yaptı kadın.
Ş- ke- ben kesemem mi?
Ben bir ara baktım.
Biraz öyle.
Ke ya kesemem mi?
Bir ara gözleriyle
Bize de gümbür gümbür diyorsun.
Ya bir şey yok.
Ama Mehmet abi dört dörtlük bir insan.
Evet işte.
Kendisini çok severim. O da beni çok sever. O kimseden korkmaz ha Osman abi.
Biliyorum abi biliyorum.
Bakma kadın diye bir şey demedi.
Zaten Sinan var ya, Sinan hep iyi, iyi niyetlerimi kaybediyorum ha. İyi, iyi niyetlerimi kaybediyorum. Aslında var ya, bak.
Sandalye çek otur sandalye çek.
Bir- bir bak.
Çek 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 çek.
Böyle iyi böyle böyle
Aslında var ya, kardeş ben sana bir şey diyeyim mi?
Ya çek orada otur ha. Al orada otur.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
böyle iyi.
Bunlara var ya su çay bile vermeyeceksin burada. Bak su da çay da vermeyeceksin.
Ne?
Annemin sana selam ver.
Aleykümselam. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Ahmet, a- annemin sana selam ver.
Belki de rüyasında görüyor. Kim bilir dayı. Al belki de Allah söyletiyor. Bir selam söyledi ya.
Ahmet.
Aleykümselam.
Annemin sana selam ver.
Aleykümselam. Allah ona rahmet etsin inşallah. Mekanı cennet olsun.
Bak, bak. Annemle seni bil bakalım niye seviyorum ben.
Niye seviyorsun?
Can, ikiniz benim canımsınız. Annemle sen.
Sağ ol Mehmet abi benim.
Annemle sen benim canımsın.
Sağ ol Mehmet abi. Sinan değil.
Diye abi yok. Tamam gel hadi gel.
Sinan'la Veysel değil.
Gel hadi gel.
Mehmet abi Sinan'la Veysel değil.
Yok ya yok. Gel hadi gel.
Gel hadi gel.
Gel gel.
Gel hadi gel.
Gel tamam gel hadi gel.
Gel.
Gel biz kardeşiz hadi gel.
Yok Sinan Sinan iyi hoş da Mehmet abi Sinan'ın şu sıkıntısı var. Yani hemen iki paket mevzusu sigara gidiyor yetişiyor söylüyor. Yani bizim aramız kötü oldu dayı seninle. Gördün parayı parça parça yaptık sinirlendik burada.
50 lirayla yaparsan paramparça.
Bunu sana aldım ha.
Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bunu vallahi kolay iyi oldu. Kana kana içerim ya.
Hey hey. Ben de evde.
He dayı. Neyi kırpacağız, neyi kırpacağım bak.
Lan bak bak. Yok bir dakika dur.
Bak.
Kardeş bak. Yani burası var me mezarlık var mezarlık. Mezarlık gibi. Neyi kıpırıyorsun sen?
Neresi mezarlık gibi?
Bak nereye bağladı bak gördün mü?
Lan ölmüş. Ahmet.
Anlamadım ben.
Bir neyi kıpırdın diye
Ahmet. A- lan ölmüşüz lan.
Öyle mi? Ha başımız sağ olsun.
Neyi kırpacaksın ki? Ölmüşüz.
Bizim helvamız yapıldı mı?
Allah, Allah korusun öyle deme. Ölüm Allah.
Niye helvamız yapılacak öyle değil mi?
Öl, öl, ölmüşüz. Ölmüşüz lan.
Mehmet abi gardırop Fuat ne yapıyor?
He, kellesinden duman çıkarıyorum ben. <laughs> Ne yaptın abi? Abi herkese günaydın.
Günaydın abicim.
Geldi te- teyze bizi şey yaptı ya.
O şaka yaptı, takıldı sana.
He?
Şaka yaptı.
Sen kimsin be?
Yok öyle deme de.
Niye?
Zoruna gider.
Şimdi birazdan elbisesini almaya gelecek.
Şakanın da şey, her şeyin bir adamın şeyi var.
Doğru söylüyorsun abi.
Sen kimsin be? Ben kendi dükkanımdan mı beni koyun?
He, sen ki, ne oluyorsun?
He.
Geldim de uğraştırdın o kadar.
He.
Bize mi yani?
Ağzın para vermedin ha.
Verdim.
Verdin mi?
Tabii ne diyorsun abla dedim sen. Ha, kadın bana kızmadı ki sana kızdı. <laughs> Senin vermen gerekirdi dayı. Ama ben ona istinaden ben yine de dedim ki hayır Mehmet abi öyle bir şey yapmaz sen ne diyorsun abla demedim mi? Yaptım gerekeni.
İzin vermem vurdurmam dedi.
Ben de yapabilir misin dedim ya vurun dedim bak bakalım ne oluyor dedim demedim mi?
He.
E
Kardeş kamera kayıtları var burada.
<laughs> her şey kayıtlı.
Bak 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 her taraf şey dolu bak.
He, kamera var he he.
Her tarafta kamera var. Ben var ya onu öldürürüm Allah ben.
O ya, ya, ya savcılık müdürüm yok Mehmet abi say, gel, bir şey yapabilir mi ya?
Onu can atırım ben. Ya ya ne bileyim yani. Biraz edepli konuşmasını bilsin.
Me, abi sen Mersin çocuğusun.
Şeyden gelmiş dağdan gelmiş bağlakını mı koyacağım?
Şimdi Mehmet abi sen şu Mehmet abi.
Ben, ben şehir çocuğuyum. Ben, dağdan gelmiş bağlakını mı koyun lan sen burada?
Niye şehir çocukları daha mı güçlü?
Şey.
Bak yörükler, köylüler daha güçlüdür. Niye toprakla uğraşıyorlar?
E ama konuşmasını bilsin.
Bak sen ben şe- sen ben şehirliyiz Mehmet abi.
E, ama ama tamam da bir, bir dakika bir insan konuşmasını bilecek.
Yani
Acaba acaba laflar değil.
o yine bir şeyler konuşabildi. Sen hiçbir şey konuşamadın.
Yani ben ondan mı korktum?
Yok korkmadın. Neden cevap veremedin? O da Mehmet abinin terbiyesinden işte. Öyle bayanlara karşı e, saygısızlık yapmadığı için sustu.
He he anla artık.
Sustu.
Ben ben diyorum ki bir terbiyesizlik etmedim sustum ben. Sustum ben.
Yoksa Mehmet abi Mersin çocuğu. Bir vurdum yerle bir eder adamı.
Sustum.
Tabii. Dinime imanıma.
Şey bu e, bu şey olur he.
Şimdi ben bunu dolaba koyacağım abi.
Ha bir de poğaça yeter mi?
Tamam mı? Yeter. Allah senden razı olsun. Ben bunu buzluğa koyacağım. İçeceğim birazdan. Allah senden razı ne muradın varsa versin.
Tamam.
Sağ ol. Orası. Seni seviyorum Mehmet abi. Aslında var ya.
Çok kilo aldım kilo aldım ben.
E geçer bir şey olmaz. Sıkıntı değil.
Tamam bir şey olur mu bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Osman
Ahmet A- Osman kendinden bezmiş.
kendinden mezdin sen. Yok. <laughs> Değil mi? Bak hele saçı başı nasıl.
Yak bu şu temiz sigarandan yak bakayım. Yap sen. Yak.
Kalbin gibi.
Bir sigara nasıl oluyor abi?
Abi ben anlamadım ya.
Mehmet abi o değil bu Osman abi.
Tamam Ahmet.
E abi.
Kardeşim bu nedir ya? E, sigaram var mı? Sigara. Paketim dün paketi bitir.
Baba.
Bütün paket bitti.
Baba beni dinle, beni dinle.
Haber mi vermeyin.
Beni dinle, beni dinle. Ben bir şey dinliyorum. Paketini alabilir miyim?
Paket verir misin? Sigara lazım olduğu zaman gel bana Ahmet bana sigara ver ben veririm. Dışarıda isteyen olur mu? Vallahi kalmaz diyeceksin.
He, değil mi kardeş?
Tamam mı?
He.
Sigara bende.
Millete vereyim sigaraya dağıtayım
He.
Tamam mı?
abi sen ne yapacaksın?
Bir, de, bir daha sigara vermek yok. Sigara mı can istedi? Korkma korkma Mehmet abi senin bu ben almayacağım.
Yok lan ondan değil de.
He.
O sigara ne? Niye lan kim ben banka mıyım ben?
Şimdi senden sigara ben, dayı o kork-